Evet arkadaşlar. Bugün Mancınık altıncı bölümü çekeceğiz. Bildiğiniz gibi epey bir bölüm çektik. Zaten epey uzun zaman olmuştu çekmeyeli. Hadi oyalanmadan bu bölümü de çekelim. Evet. Bombacı olmaz. Oy. Kaç bombacı var abicim? on beş mi on altı bombacı koydunuz? Hadi gidelim. Sana bay bay. Sana da bay bay. Herhalde burada artık tecrübeliyiz. Gel. Gel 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 gel. Tuzağıma gel. Yakında bir tane daha gelir bombacı. İki bombacı gelecek. Biliyorum artık. Kandıramazsınız beni bombacılar. Kandırma yok. Bekleyelim, bekleyelim. Dolanayım. Şu tarafa gidip bir dolanayım. Sonra da şu tarafa gideyim. Hadi bombacı ya. Beklettin beni. Çok korkuyorum ben bu. Ben çok korkarım bombacıdan. Bir patlıyor. Gidiyorum. Gel buraya karga. Hayır, ekrandan çıkma. Gel dedim. Ha, tamam. Bombacı gelmiş olabilir bakalım. Hala ya. Sen şaka mısın bombacı ya? Tuzağa bile düşmüyor ya bu. Bombacı çok akıllıymış. Hayır bombacı, bombacı, bombacı ablacığım. <laughs> Patladı ya, patladı şapşal. Dur. <laughs> Çok kolay oldu arkadaşlar. Bu en kolay işimiz gerçekten. Ve başardık arkadaşlar. altıncı bölümü de bitirdik. Bay bay.